Toplama işlemindeki örneklerle devam edelim. Hem alt alta toplayalım hem yan yana toplayalım. Şimdi buradaki verilen örnekte ne yapılmış bize? Birler basamağı ile onluklar basamağı şeklinde bize birlik onluk şeklinde göstermiş. iki onluk ve dört birlik var. Bu sayımız bizim yirmi dörttür. bir onluk üç birlik yaparsa da bu bizim için on üçtür. Biz ikisini toplayalım. dört, üç daha yedi, iki, bir daha üç. Yine birliklerini onluklara ayırarak gösterelim. dört birlikte üç birlik ne yapar? Evet, yedi. iki onlukla bir onluk ne yapar? üç onluk yapar. üç onlukta biz yedi birliği topladığımız zaman da sayı ne olur? otuz yedi olur. Şimdi aşağıdaki örneğe bakalım. yetmiş iki ile yirmi dördün toplanmasını istemiş. iki ile dördü topladığım zaman altı, yedi ile ikiyi topladığım zaman da dokuz yapar. Peki ben bunu onluk birlik şeklinde nasıl gösterebilirim? Şimdi burası birler basamağı olduğu için birlik diye yazacağız. Burası birlik. Burası neydi? Evet, onluk. Burası da onluktu. Şimdi bakıyorum kaç tane onluğum var? yedi. Kaç tane birliğim var? iki. Alttaki toplanana geçtiğim zaman burada kaç tane onluğum var? iki onluk. Kaç birlik? dört birlik. Şimdi önceliğimiz neydi bizim? Birlikleri topluyoruz. iki, dört daha altı birlik, yedi onluk, iki onluk daha dokuz onluk. Demek ki bizim sayımız kaç oldu bizim? doksan altı değeri oldu. Şimdi birlikte aşağıdaki soruları çözelim. Önce ne yapıyordum? Kuralım neydi? Önce şu kısmı yapacağım. Yani birlik kısmını. Sonra ne yapacağım? Şu kısımda benim onlukları toplayacağım. Beraber toplayalım. üç, iki daha. Evet, dört, beş. beş yapar. dört, iki daha. dördün üzerine iki eklersem altı. Yan taraftaki soruya bakalım. iki ile dördü göstermiş. Ben önce ne yapacağım hemen? Şurayı şöyle istersem ayırabilirim. Buraya birlik derim. Şu kısmı da ben onlukları toplayacağım. iki, dört daha altı, sekiz, bir daha dokuz yaptım. Şimdi yan taraftakine bakalım. Yine aynı şekilde yapacağım. Önce birliklerini ayıracağım. Şuraya birlik yazarım. Sonra karıştırmamak için siz de böyle yapabilirsiniz. Onlukları kısmını çizeceğim. bir ile üçü topladım. dört birlik. bir ile altıyı topladım. yedi onluk. Şöyle de yazabilirim isterseniz. Şurası onluk. Burası da Birlik. Demek ki kaç tane onluğu varmış? yedi. Kaç tane birliği varmış? dört tane. Bu sayı bizim için nedir? yetmiş dörttür. Yan soruda yine aynı şekilde bu kısım benim birlik kısmı. Şu kısım onluk. Ne yapacağım? Önce birlikleri toplayacağım. yedi, bir daha sekiz, üç, iki daha ne yapar? beş. Yine bunu da belirtelim. beş onluk varmış artı sekiz birlik varmış. Sayım elli sekiz. Şimdiki iki son var örneğim. Son iki örnekte de şöyle var. Yine aynı. Birliklerini ayıralım yine beraber. Şurası birlik. Şurası onluk. dört, beş daha dokuz. iki, iki daha dört. Burada ne yaptı? dört onluk artı iki birlik. Bu sayımda pardon dokuz birlik yaptı. Bu sayımda benim kırk dokuz. Son sayı sekizi sıfırla topladığım zaman sayım değişmez. sekiz. dördü iki ile topladığım zaman altı. O zaman burada da ne varmış? altı onluk artı sekiz birlik. Bu kısmı yine ayıracağım. Bu kısım benim birlik ve sonra da ben onluk. Demek ki burada kural neymiş? Önce birlikleri toplayacağız. Sonra onlukları toplayacağız. Şimdi yan yana toplamada da yine aynı şekilde çocuklar. Şöyle göstereyim size. Birlik kısmını, şu kısım birlerdi. Şu ikinci kısımda bizim onluk kısmımız. Önce ne yapacağım ben? Önce yazalım şuraya. Önce birlik, sonra onluk toplanır. Hı, notumu da aldım. Şimdi başlıyorum. Birliklere bakıyorum. bir, iki. bir, iki tane yapar. üç. Sonra onluk kısmına geçtim. sekizde bir topladım. dokuz. Demek ki seksen iki ile on birin toplaması neymiş? Bize doksan üçü verecekmiş. Yine aynı şekilde yapalım. Birlikler burada. Şuradan da şöyle yapalım. Onluklar da burada. sekiz ile biri topladım. Önce birlikten başladım. sekiz bir daha dokuz, altı bir daha yedi. Şu dokuzumuzu güzelleştirelim. Şimdi yine aynı birlikleri ayırdım. Gösteriyorum karıştırmamak için. Onlukları da bir birliklerle birlikleri toplayacağım. Onluklarla onlukları toplayacağım. üç, iki daha beş, yedi, bir daha sekiz. Demek ki yetmiş iki ile on üçün toplamı da seksen beş yapıyormuş. Son sorumuz. Yine birlikleri bir gösterelim.
Onlukları da bir gösterelim. Şimdi birliklerde ne var? dört, beş daha dokuz, iki, bir daha üç. Demek ki yirmi dört ile on beşin toplamı da bize otuz dokuz varmış. Şimdi burada en önemli neydi toplama işleminde? Birlikleri önce ayıracağız, sonra onlukları. Önce birlikleri toplayacağız, sonra onlukları toplayacağız.